Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun ve eşi Nevin Torun'dan yepyeni muhteşem kareler geldi. Dizimiz sezon finaline çıktıktan sonra Cenk Torun da ailesiyle birlikte tatile yollandı. Tatilden yepyeni gelen fotoğrafları anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.